Merhaba arkadaşlar, bugün Galatasaray Alanyaspor maçındayız. Alanyaspor kendi sahasında oynayacak ama Galatasaray için çok da fark edeceğini düşünmüyorum şahsen.
Bence fark edecek çünkü Muslera etkisi yok. Okan Koçuk var.
Ha evet, Muslera yok.
Son 16 turundayız. Zaten maç öncesinde
Analizde yaptım ben arkadaşlar. YouTube kanalımızda da mevcut.
evet, analiz videomuzda izleyebilirsiniz, kardeşimin yaptığı. Son 16 bence Alanya yani son zamanlarda formunu biraz Farioli ile yükseltti. Önde baskısını yaparsa Galatasaray bu maçı rahatlıkça çözeceğine inanıyorum. Çünkü pasla çıkan sistemlere karşı önde baskı her zaman yarıyor. Bakalım bir üst tura kim çıkacak? Başka bir şey diyor musun?
Hayır. Zaten dediklerimi analiz videosunda söyledim hepsini.
Arkadaşlar Galatasaray Alanyaspor mücadelesindeyiz. Son 16 turunda Ziraat Türkiye Kupası'nda bakalım bir üst tura kim çıkacak? İyi seyirler. İşte aslında bahsettiğimiz bu.
Baskısı var Galatasaray'ın ön alanda Fatih rakipler alana gönderdi ama orada
Ha, bu arada videoda muhtemelen 11'leri söyledim. Değişen var mı?
Bakayım.
hiçbir arkadaşı yok.
Baksana be. Maç önünde yapmıştım da kim değişmiş?
Emre.
Mişyu galiba söylüyorlardı ama.
Emin'den Nelson'a.
Galatasaray'da arkadaşlar sol bekte Patrick Van Aanholt yok.
Nelson kalesine döndü Okan.
Emre oynuyor.
Evet orada.
Torreira yok. Mitsio var.
Engin Bayram.
Onun dışında da forvette Barış Alper yok. Gomis var.
Orta yaptı Galatasaray, ceza alanında tehlike
Oo.
Oo.
Okan'dan.
Aa!
Aa!
Sonrasında dışarıya.
Ana! Okan'ın yaptığı hatayı gördün mü yine?
Evet.
Eduardo ilk dakikada Okan Koçuk müdahale etmek istedi.
İşte bizim bahsettiğimiz zaten bu. Okan Koçuk'un yaptığı hatalar.
Eduardo'nun yine önünde kaldı top.
Bunu Muslera imkanı yok yapamaz yani.
Sonrasında köşe vuruşu kararı geliyor.
Oğlum çok basit bir hata bu ya.
İkinci dakikada gole çok yaklaştı Galeria Alanyaspor.
Pas çok kötü. O burada almışsın zaten. Nasıl? Yine Nelson biliyor musun?
Zinedine Taylan köşe vuruşunu kullanacak.
Evet.
İşte sonuna kadar parasını hak eden futbolcu. Gördün mü Nelson?
5 futbolcu ceza alanı içerisinde.
Bir sol bek Patrick Van Aanholt değişmiş. Emre. Orta sahada Mitsio var.
Ev sahibi takımda.
Onun dışında forvette de Barış Alper yok.
Cezayirli oyuncu baktı ceza
Gomis var.
Gomis var.
alanına. Kullandı kornere. Arka direğe.
Yani güzel ilk 11. Ama ben Barış Alper'i beklerdim forvet.
Kafayla uzaklaştırdı top.
Gerçi Gomis de olur. Çok fark etmez.
Tabii canım son zamanlarda formda zaten girdi attı. Bunu da değerlendirmek isteyecektir ama Okan Koçuk gerçekten bomba ya.
Alanyaspor kullanacak.
Bu yapılmaz yani bu hareket.
Taç atışını.
Bir tane daha kaleci var. Neydi? Fatih miydi?
Evet.
Evet, hatırlıyorum.
Fatih hatırlıyorum. O da bombaydı.
Fatih Aksoy 25 yaşında,
Fatih bundan daha iyi ya.
Yok be.
Harbi.
İkisi de çok kötü biliyor musun?
19-2 sezon forma giyiyor.
Ya Galatasaray kulübüne yakışmıyor yani değil mi?
Beşiktaş altyapısından yetişen bir
Yani bir
Yok yok, hiç imkanı yok yani.
isim. Taç atışı kullanıldı.
yani Muslera'yı tamam.
Ceza sahasına Emre kontrolü, top dışarıya gidiyor.
Özellikle hadi Okan Koç'un hani bazı pozisyonları iyi de Fatih, yani adı Fatih miydi? Tam uzun saçlı işte, arkadan
Fatih evet.
Yeni bir fırsat Banka Alanya adına.
topuz falan bağlıyor ya. Onun hiç bu kulüpte olmasının imkanı yok.
Topu uzaktan bir
Uuu.
Oo!
El var el.
pozisyon devam ediyor. Elle oynamayı götürüyor.
Bom füze attı.
Yine direkten patladı.
Bir de yine aynı topçu.
Bir kez daha gole çok yaklaşıyor.
Alanyaspor Galatasaray karşısında.
Alanyaspor böyle ama farkındaysan Galatasaray stoperden çıkamamaya başladı. Niye?
Yeniden izliyoruz pozisyonu.
Bak yine stop, yani defans hattında kaptırılan top.
Çok sert bir şut.
Okan,
Okan'ın da
Okan son anda dokunmuş galiba.
evet, Okan'ın müdahalesi var.
müdahalesi var. Dört vuruştu. Emre.
Arkadaşlar Galatasaray Alanyaspor maçı öncesi analizi de izleyin.
Okan'a döndü. Yine Eduardo pres yapıyor Okan Koçuk.
Ne demek istediğimizi anlayacaksınız.
Yunus'a doğru
Var var dedim güçlü.
Onu da nereden izliyoruz?
Onda şu köşeden, üst
müdahale geliyor.
<laughs>
köşeden sağ üst.
Şimdi Eduardo destek bekledi. Efecan'ı gördü.
Eyvah eyvah.
Efecan gol pozisyonu. Okan çıktı.
Okan çıkarttı.
Müdahaleyi yaptı, korner.
Ama bak dördüncü oldu bu.
Okan
Yine etkili geldi Corendon Alanyaspor.
dördüncü oldu. Stoper sıkıntısı var.
Emrecan çıkmış offside değil.
Defans hattı çok uyumsuz birbiriyle.
Okan'ın da ikinci kurtarışı oldu şaka maka.
Sert itirazları var.
Evet.
Bakarsan.
Madem yetersiz buluyorsan niye alıyorsun?
Niye aldın işte? Biz onu soruyoruz.
E Gustavo Henrique'nin de sözleşmesi feshedilecekmiş galiba Alioski ile
Berkan oynadı.
Evet.
beraber. E niye dolduruyorsun oğlum o zaman takıma meybuzları? Bir tane alsana.
Yunus şıklı hareket rakibine ekarte etti.
Meybuzların diye.
<laughs> Bir tane Magnum alacağına her seferinde 10 tane meybuz alıyor.
Yunus topla gidiyor. Yunus geldi, müdahaleyi yaptı.
Sonra bu takım niye bu kadar transfere başarısız oluyor?
Markovic.
Bir tane bölgeyi 8 tane aynı topçuyla doldurursan.
Meybuz diye.
Eduardo elle oynuyor diyor.
<laughs>
Volkan Bayarslan. Galatasaray kullanacak serbest vuruşu.
<laughs>
Ama öyle değil mi yani sonuçta?
Öyle öyle.
16.
Doğru.
dakika. Mertens ceza alanına gönderdi. Kafa,
Uy!
Oo.
top ağlarda gol.
Güzel.
Güzeldi.
Güzel gol.
Gol, gol, gol.
Güzel gol.
Çok güzel kesti ortayı.
Nelson'la golü buldu Galatasaray.
Nelson.
Dakika 16.
Nelson kurtardı, kurtardı, kurtardı takımı.
Mertens'in kullandığı serbest vuruşta Nelson fileleri
Atamayanı atarlar, bu kadar basit.
Aa, bu iş böyle.
havalandırıyor. Sarı kırmızılı taraftarlar Alanya'da böyle seviniyor.
Sen çizgiyi bu nasıl bir serbest vuruş çizgisi zaten?
Çok kötü şey. Orada az önceki pozisyonda da bir kişiyi 3 kişi basmışlar.
Mertens'in ortası çok güzel.
Çizgiye bak, çizgi yok ki. Yamuk yamuk.
İşte Mertens, Nelson böyle vurdu kafayı.
Çizgi yok oğlum, bu nasıl bir çizgi yapmış Alanyaspor ya?
Runarsson'u mağlup ediyor.
Bu golde tabii
Çok yamuk değil mi?
Mertens açtı değil mi?
Gomis'in yaptığı koşu da
Hı hı.
Aa, ne açmış be.
ön tarafa etkili. Bak
Pozisyonları Alanyaspor, golü
Ama harbi diyorum.
Gomis de sahte koşu atarak defansı açmış bu
Galatasaray buluyor.
Aynen.
arada.
Nelson'un golü Galatasaray'ı Alanya deplasmanında 1-0 öne geçiriyor.
Ama yine bir adam yani Nelson'u 2 kişi tutuyor. Ya güya 2 kişi tutuyor, 2 kişi bile tutmuyor.
Nelson da güzel yere atmış ha.
Güzel vurmuş, çok güzel yere. Tam köşeye koydu.
İşte Nelson ve sarı kırmızılı futbolcuların gol sevinci, böyle yansıyor
Güzel gol. Alanya'nın da defans çizgisi çok bozuk.
Ya atamayan atarlar.
kameralarımıza.
Ya bu aynen o kadar da basit.
İşin özeti bu.
Nelson ve Gomis golün sevincini, golün kritiğini böyle yapıyorlar.
Normalde Ziraat Türkiye Kupası'nda bir tur önceki maçlarda VAR sistemi yoktu.
Mertens'in ortası çok güzel.
16 ile birlikte sanırım başlıyor VAR.
Volkan Bayarslan bekleyin dedi.
Şimdi VAR'dan haber bekliyorlar.
VAR kontrolü yapılıyor.
Normalde grup maçlarında falan VAR yoktu.
17. dakikanın içindeyiz.
Niye? O da saçma ya.
O saçma değil şey, yani saçmadan ziyade şeyden
Nelson da golü buldu.
Param yok.
arkadaki bozuyor.
Galatasaray
15 dakika oyuna hakim olan Alanyaspor.
Arkadaki bozuyor. Muhtemelen gol verecek.
Zaten
Galiba.
Şey VAR sistemi pahalı olduğu için yani kurulmasına
offside yok olduğunu da biliyorduk.
Değil mi?
göre o yüzden yapmıyorlar.
VAR kontrolü devam ediyor.
Sence var mı offside? Bence yok.
Kırmızı Holding Burada Alanya'da
Yok.
Bak arkadakine bak.
Okan Bayaslan oyunu henüz
Evet, yok gibi.
Arkadaki bozuyor zaten.
başlatmadı.
Biz buradan görüyoruz olmadığını zaten bak.
Sorma ya.
Çizgi de geldi.
Bak 29 numara bozuyor.
Zaten belli o 29 numaralı oyuncu
A-Spor'da yorumcu olacağım ya.
Oyun tekrar hareketleniyor Galatasaray'ın 1-0 üstünlüğü var.
Bak o da söylüyor 29. <laughs> Kimse söylüyor.
Hatta o kadar şey dedi yaptı.
Ceza Fatih baktı geldi.
Ay!
Kaybetti topu. Mertens gol
Oo!
Oh!
Runarsson.
Pas versene Mertens. Niye vermedi pas?
Çok güzel vurdu. Tam üstüne vurdu.
Kötü.
Net bir pozisyondu Galatasaray adına.
Çok da kötü vurdu.
Fatih pozisyon başlangıcında yerde kalmıştı. İşte burada Fatih
Hiçbir şey yok.
Çok amatör
yerde kaldı.
Hiçbir şey yok.
hatalar yapıyorlar ya.
Mertens topla buluştu.
Versene be defans be.
Versene Gomis'e be.
Runarsson böyle kurtardı.
Gomis'e versene be. Gomis'e yana verse bomboş kaleye yollayacak.
Fatih Aksoy'un sakatlandığı an sonrasında Mertens'in vuruşu
Kötü de vurmuş ya.
Güzel köşe kapatmış ama.
Runarsson. Gidiyor. Mertens.
Öf!
Üf.
Öf! Öf! Öf!
Sana demediğim olmadı mı?
Öf! Öf!
Analizde demiştim. Sağa bir plase diye.
38. dakika.
FIFA R2.
Galatasaray 2-0 öne geçti.
Öf! Öf! Öf!
Harika bir gole imza atıyor Mertens.
Öf!
Sarı
FIFA
Ya kalite abi bu.
kırmızılı
R2.
Başka hiçbir şey değil.
taraftarlar
Kalite.
FIFA R2 yaptı.
Alanya'da bir kez daha seviniyor.
R2.
Klasını, hünerini bir kez daha gösteriyor Mertens.
R2. Abi analizde dediğin aynısı oldu.
O bir
Şaka gibi ya.
Analizde dedim bu arada.
Galatasaray'da da o harika gollerini atmaya devam edecek.
Ya arkadaşlar izleyin şu analizi. Şaka gibi ya. Şu Mertens'in golünü anlattı ya.
Mertens'in golüyle Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası son 16 maçında skoru 2-0 yapıyor.
Oğlum sen nesin? Kahin misin lan?
<laughs> Bilmiyorum abi vallahi ne bileyim.
İşte Mertens böyle aldı topu. Baktı kaleye. Kaleci Runarsson'un uzanamayacağı noktayı ölçtü, biçti, topu oraya gönderdi.
Çok güzel attı ya.
Yaptığımız
Galatasaray'da
Aşırı güzel
golü
bu golle 2-0 öne geçti.
attı ya.
Çok klas bir gol.
Napoli'deki günlerini özlemiş.
Mertens fileleri havalandırıyor.
Ya izleyin şu video analizini izleyin.
Sonrasında bu sevinci yaşıyor.
Mertens'in sonlara doğru anlatıyor.
O 10 numara, onun adı Mertens.
Mertens'in yapabileceğini söyledi.
İşte onun golü.
inanılmaz.
Arkadaş biter.
Kainlik.
İlk yarıyı bitiren düdük geliyor Okan Bayaslan'dan.
Çok rahattı aslında yani. Şöyle anlatayım. Alanyaspor aslında maçı 2-0'a getirebilecekken birden 1-0'a geldi.
İlk 45 dakikası Okan Bayaslan 0 öne tamamlıyor.
Mertens'in harikulade golü.
İki tane geri rotasyon yapıyorsun.
Yani müthiş bir gol. 2-0. Bence çok rahat oynadı Galatasaray.
Birbirlerine
Çok gerilmeden ama ilk yarı stoperler hatasıyla tabii ki
bu oyuncular
Evet.
başladı.
kullanıyorlar.
Ondan sonra zaten orta sahaya yıktı oyunu. Orta sahada pas yapmaya çalıştı. Bir şey olmadı.
Pozisyon buluyor Alanyaspor.
Sen ne diyorsun? İkinci yarı neler olur maçta?
İkinci yarı belki Alanyaspor bir gol bulabilir.
Yapmadı
Galatasaray'ın da bir gol atabileceğini düşünüyorum.
Skor tahmini yani analizde tutar diyorsun.
Skor tahmin 3-1 içimden geçiyor ama belki böyle bitebilir.
Diyor. Mertens'in mükemmel bir golü var. Hakikaten
2-0 da bitebilir.
2-1 de bitebilir.
2-1 de bitebilir.
Ben bu gollerini ben izlemiştim.
Bakalım arkadaşlar. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız sizle. Ziraat Türkiye Kupası son
Kaçırdı.
Son 16.
16 aynen. Son 16 maçında görüşmek üzere.
Zor maç. Yani sonuçta yetenekleri var.
Arkadaşlar Galatasaray Alanyaspor maçının ikinci yarısındayız.
Biri Hollanda, biri Belçikalı. Yan yana zaten.
Ya benim beklentim yüksek tempolu, biraz daha güzel geçmesi.
İkisi iki ülke Avrupa Futbol Şampiyonası düzenlemişti 2007'de.
İlk yarı ilk 10 dakika Alanyaspor'un güzel bir baskısı vardı. Galatasaray'ın ilk 10 dakika dışında güzel bir oyunu vardı.
Normal olarak Mertens'in bu kalitesini Bölgeyi özlemiş belli.
Yani belki 3-1 olabilir bu maç. Sen ne düşünüyorsun?
Çok da güzel bir gol attı.
Yani ilk yarıdan 2 tane 3 tane net pozisyon kaçırdı.
Bence de biliyorduk.
Bakalım ikinci yarı bize ne gösterecek.
Volkan Bayarslan'ın ikinci yarı var.
Arkadaşlar maçtayız.
Köşe vuruşu kullanıldı. Arka direğe defans vurdu kafaya.
Boş.
Baskısı var Alanyaspor'un.
El.
Ceza alanındaki elle oynama itirazı.
Oo.
Oo.
Oyun devam etti. Eduardo dışarıya çıktı.
Okan Koçuk müthiş bir kurtarış yaptı.
İtirazlar var. Penaltı bekliyor Corendon Alanyaspor.
Ama bu arada el pozisyonu var gibi gözüküyor.
Volkan
Bana göre el.
Bu pozisyonu anlatılmıyor ki çok.
Okan da kurtarmamış bu arada.
İtirazlar devam ediyor.
Evet.
Pozisyonu izliyoruz.
Evet. Evet abi.
El, el.
Michel'ün orada elle çarptı mı, elle müdahale mi var?
El yani buna penaltı vermesi lazım.
Şimdi buradan bakalım.
Penaltı var mı yok mu? VAR kontrolü yapılıyor.
El.
Evet abi.
Serkan Tokat VAR'da görev yapıyor.
Ya bunun penaltı olması lazım. Benim kendi düşüncem o.
Volkan
Senin?
Benim de penaltı yani bence.
Bayarslan bekleyin diyor. Pozisyon sonrası Alanyasporlu futbolcular Volkan Bayarslan'ın yanına koştular.
Tabii ki yine şanssızlık bana göre de.
Evet, bu da şanslı.
Çünkü
<laughs> Çünkü yani
onda yapabileceği bir şey yok.
VAR kontrolü sürüyor. Ziraat Türkiye Kupası'nda son 16 turundan itibaren, yani bu turdan itibaren VAR devreye girmişti.
Galatasaray için ikinci yarı arkadaşlar çok şanslı başlamadı açıkçası. Bir tane offside'dan çarpan bir gol.
Evet.
Üstüne bir de şimdi el pozisyonu.
Şimdi VAR'dan geçmeyi sürdürüyor.
Yani Levent Tüzemen vermedi.
Devam kararı geldi.
Niye?
Allah Allah.
Köşe vuruşu kullanılacak.
Bence penaltıydı bu arada.
Ben bunu anlamadım. Ya spiker de burada dedi ki elle müdahale var dedi ama bakacak dedi. Levent Tüzemen Galatasaraylı oluyor kendisi.
Balkovec köşe vuruşunu kullanacak.
Burada niye vermedi anlamadım. Neye dayanarak?
Topu sanki koluna çarptı gibi, yani kol teması alıp oynuyor, oynamıyor onunla.
Ya bilmediğimiz bir kural mı var?
İlginç.
Bir altı futbolcu ceza alanında Corendon Alanyaspor'da Balkovec ceza alanına doğru baktı.
Burada niye vermedi? Ben anlamadım.
Korneri kullandı ön direğe.
Ya şey biliyorum, yerden gelen
Kontrolü sergiliyor bir
Yo, yerden
toplarda
korner daha.
gelen değil de havadayken gol.
onda bir şey demiyorum. Havadan gelen yani bir anlamadım.
Aynı köşeden ikinci kez korneri kullanacak Corendon Alanyaspor.
Arkadaşlar siz de yorumlarınızı belirtirseniz sevinirim. Yani herhangi bir kural varsa bizim bilmediğimiz onu söyleyebilirsiniz.
Balkovec ceza alanına gönderdi.
Ama bize göre net bir el vardı.
Emre Taşdemir kafayı vurdu, topla çekiyor.
Alanyaspor'un penaltısını vermedi yani şu anda. Bana göre tabii ki, sana göre.
Bana da öyle ya. Ben de öyle düşünüyorum.
Tekte.
Şut ve gol!
Çok güzel.
Tekte çok uyuta uyuta geldi.
Cavallaro oyuna girdi, golünü attı.
Evet.
63
Cavallero.
Yani Galatasaray çok yaslanmaya başladı.
kontrol ediyor. Corendon Alanyaspor golü buldu. Şimdi Alanyaspor taraftarı seviniyor.
Uyuta uyuta geldi yani ve tekte o orta tekte çok şeydi.
Skor 2-1 oldu.
Yeni giren değil mi bu?
Oyuna girdikten sonra
Evet. Cavallero yeni girdi.
Topun ilk çıktığına bak, ilk çıkış anına bakmaları lazım.
başlama vuruşu henüz yapılmadı.
Sağ kanada bir top atıldı ya.
O kanda yaşa gelen top. Şu pozisyon.
Onu yardımcı hakem çok yakın olduğu için görmedi. Bir tek ona bakıyorlardır diye düşünüyorum.
Nelson'la beraber kıyaslıyorlar herhalde.
Ya şu an Nelson da aynen Nelson da çekecek.
Evet, buradan yani gördüğüm kadarıyla offside görünüyor.
Offside çizgisi.
Bekleniyor Volkan Bayarslan.
O benim buradan görüşüm offside. Yani o topu attıran adam
Ya oradan nasıl görüşün offside Allah aşkına ya.
Kandeyaş.
Yani yapmayın bu kadar
O
Kandeyaş, evet.
ezbere.
adam da konuşmak için konuşuyor galiba.
Kandeyaş atan ama golü verdi galiba.
Ezbere konuşmaya gerek yok. Senin açın değil ki, yandan açı gösteriyor.
Ne?
Hakem golü verdi.
Bak verdi golü.
Skor 2-1 oldu.
Allah Allah.
Yani sen tam dikine yandan bakmıyorsun ki.
Abi perspektif bir açı şekli vardır yani. Dikine bakmıyorsun ki sen yandan bakıyorsun.
Ama gördüğümüz buradan açıktaymış gibi görünüyor ama demek ki
Ya açı farklı açı.
Perspektif denen bir şey var ya.
görüntü yanıltıyor.
Bunu öğretemedik ya.
Görüntü yanıltı diyor bak.
Ya yorum yapmak için yorum yapıyorlar.
Balkovec kafayı vurdu.
Ben anlamadım ya.
Pas Icardi indirdi.
Boş boş ya.
Yunus Balkovec birlikte hareketlendiler.
Evet.
Yunus topu sahibi oldu. Şimdi pasını verdi.
Barış.
Etkili geldi Galatasaray.
Senin skor geldi mi?
Barış Alper ceza alanına vuruş
Gelmedi.
Gelmedi.
Runarsson.
3-1 gelmedi. Ama 2-1 de dediydin de gerçi.
Ama ilk skorum 3-1 veya 2-1 demiştim.
Galatasaray 3. golü aradı. Kaleci Runarsson izin vermedi.
Ya tutuyor şu anda da.
Ayrılamadı
Vermeseydi boştu.
Evet.
rakiplerinden Abdülkerim.
Bir kontra atak Galatasaray şimdi.
Barış Alper.
Evet güzel.
Van Aanholt.
Van Aanholt gider bak orada.
Icardi ve Yunus hareketli. Van Aanholt topla birlikte gidiyor.
Gider dedim sana bak. 3 geliyor mu?
Van Aanholt ceza alanına girdi. Gol pozisyonu dışarıya gitti.
Tahminin hadi be.
Korner.
Vay be. Korner.
Son anda bir müdahale.
Tahminin
Balkovic bir tutmadı ya.
Balkovec'ten top kornere gidiyor.
2-1 dedim de gönlünden geçen 3-1'di aslında.
Evet.
Icardi maçı bitirdi.
Orada bence korner atacaktın.
Galatasaray çeyrek finalde.
Direkt açacaktı ortaya.
Tabii canım kalecin de gelmiş senin.
Galatasaray deplasmanda Kocaman Alanyaspor'u 2-1 yeniyor.
Karambolde belki bulurdun. İşte Alanyaspor bu yüzden kaybediyor. <laughs> Pas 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 nereye kadar pas. Evet. Skorun aslında 2-1'di. Önceki analiz videosunda 2-1 ya da 3-1. Zaten 3'ü de çok kaçırdılar aslında. 3'ü de atabilirlerdi.
Evet.
Maç önündeki analizin hepsi tuttu. Mertens'ine kadar tuttu. Arkadaşlar o videoyu da izleyin. Orada skor tahmini de var. Ayrıca maçın tamamıyla analizi de var. Evet, ne demek istiyorsun? Çeyrek finale yükseldi Galatasaray.
Yani güzel maçtı. İlk 10 dakika Alanya'nın presi vardı. Son dakikalarda da Alanya bayağı yüklendi. Güzel maçtı ama bence Galatasaray'ın o pozisyonu bence el ve penaltıydı. Bana göre tabii ki.
Tabii kuralları tam bilmediğim için ama bana göre de ben penaltı gördüm. Penaltıydı bence de. Arkadaşlar bir dahaki Fenerbahçe Rizespor maçında, kupa maçında görüşmek üzere. Eğer bu videoyu
Beğendiyseniz like tuşuna basabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Videolardan hızlı haberdar olmak için abone olun yanındaki çan tuşunu da açabilirsiniz. Ayrıca isterseniz de bize destek olmak isterseniz de katılabilirsiniz.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi seyirler.